Hep kusuyor, hep bir kalıyor, çıkarıyor, öğretmen kızıyor.
Neden öyle oluyor ki?
Bizim okulda yemek yemeyenler kim biliyor musun?
Hı.
Elif, yani çıkaranlar. Elif, Azra, bildiğin Azra. Bir de e, arada sırada Zela, ben biliyorsun ben.
Hı.
Bir de Ada ve özellikle Ada, Elif.
Ada da mı yemek yemiyor?
Hı hı. Ada, Elif, özellikle de Aslı.
E peki şey, e, derslerini kimler yapıyordu?
O Aslı olan süper.
Aslı'yı mı yapıyor?
Süper.
Başka?
Aslı da sadece yemek konusu. Diğer her şeyi yer.
Diğerleri?
İngilizcesi.
İyi mi?
İngilizce'de Margaret ve Abla'yı hafif sinirlendiriyor yalnız.
Neden?
Elif, Egen, Aslı, Ada.
E, şey Egehan'la mı?
Özellikle Egen, Ada ve Elif.
Furkan nasıl?
Furkan geçen gün Can'ın ayakkabılarını çıkardı. Ee, Can, Can'ı yere yatırdı.
Kim?
Margaret taşa yatırdı.
Neden? Yaramazlık mı yaptı? Ne yaramazlığı yaptı?
Sürekli ayakkabısını, ayakkabısıyla oynuyordu. O da ayakkabısını çıkardı Margaret.
Nasıl ayakkabısıyla oynuyor?
Hep yukarı, ayakkabı, ayağını böyle senin gibi yukarı kaldırıyor, ayakkabısıyla oynuyordu.
Kız ayakları kokmuyor mu onun?
Margaret de kızıyordu. Ayakkabısını bir gün çıkardı. Başka bir gün de Margaret bir tane organlarla ilgili bizim bir tane bir şeyimiz vardı. Onu gösterdi. Yani birkaç bazı günler Can bununla olsun dedi. Margaret bütün ders son bir keresinde yere yatırdı.
E sen peki bir şey soracağım. Siz şu sene sonu temsilinde heyecanlandın mı?
Hayır.
E, Ceren o şeyi yap söylerken hani neydi? I am explore nasıl o be?
I'm an, ben şöyle dedim bak.
Heh.
I'm an explorer. I'm going to Amazon jungle to do research and bring back insects and other animals.
Vay be. Bunu söylerken hiç heyecanlanmadın mı?
Uh-uh.
Nasıl söyleyebildin o kadar uzun şeyi?
Uzun değil.
Uzun değil ki.
Az, az önce de uzun değil. Yes, and I must check every woman and her handbag.
Aa. Furkan neciydi?
I'm a guitarist.
Gitarist mi?
Yok. Yok bir şeyci de.
O baterist miydi?
Herhalde.
Şey, e, Can neciydi?
Cam gitar. Gitarist.
Hmm, şey, e, Egehan?
Again.
Polis mi?
Kurtarıcı.
İtfa itfaiye miydi? Ne demekmiş o kurtarıcı?
Kurtarıcı.
Nereden kurtarıyor?
Erku, Earthquake'e gidiyorlar.
Hmm, earthquake, quake ne? Earthquake?
Bilmiyorum.
Ne demekmiş o? Deprem.
Deprem ve kurtarıcısı.
Evet. Ha. Vay vay vay.
Babam da of of. Biz ama biz şey gidiyoruz. Amerika'ya.
Nerede? Kimle?
Aslında biz Amerika. Amerika diyor değil mi?
Kim?
Astra.
Amerika mı diyor?
Amerika'da herhalde o.
Londra'ya gitmediler mi olimpiyat oyunlarına? Onlar kimdi?
O aslında bilim adamı.
Şeyler kimdi? Yüzücü müzücü adayla.
O as, o Eren'in takımı.
O Erenler miydi onlar?
Hı hı.
Ha, onlar spor şeyine gittiler değil mi müsabakasına?
Hı hı.
Hmm. Ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Gerçekten biz aslında Amerika'ya gittik.
Ben seni sence ne kadar... Ceren.
Amerika, evet Amerika.
Ceren, sence ben seni ne kadar çok seviyorum?
Bilmiyorum.
Hı? Ne kadardır? Bir insan bir anne çocuğunu ne kadar sever?
Çok.
Hı?
Çok.
Peki bir çocuk annesini ne kadar sever?
Bilmiyorum.
Sen beni ne kadar seviyorsun? Şu kadar mı?
Bilmiyorum.
Azıcık mı?
Sen beni ne kadar seviyorsun?
Ben seni dünyalar kadar seviyorum.
Sen ne kadar seviyorsun? Çocuk da aynısını sever.
Öyle mi sever? Hadi uyuyalım mı artık?
Hı.
Sen benim bir tanemsin.
Hı.
Hı?
Çok kadar duygulanıyorum.
Efendim?
Sulu bak.
Kim?
Sen.
Bakayım sana. Bir gözün yüzüne bakayım. <laughs> Deve kuşu gibi soktun gene kafanı.
Evet. Ne yapıyorsun?
Efendim? Ha?
Telefonu ne yapıyor?
Hiçbir şey yapmıyor.
Ne yapıyor?